Azarov'un taşakhanesi.
Açık.
Ve çok drop var.
Arram AFK bırak. Niye kimse demiyor biz nerede diye?
Ya doktor ya.
Harbi mi?
Uzaktan gördüm.
Nerede anladın lan?
Elinde bir şey var. Afık ne?
Sikeyim ya. Neyse oturun beyler.
Afık afık.
Nereden biliyorsun?
Aha. Görüyorum aptal.
Gel gidelim al bir şey puan kasak bari.
Ne puanı? Motor yapın ondan sonra kasarsınız ama.
Git bakayım ha. Buradan dümdüz git bak şöyle. Aa şöyle gidiyorsun dayı.
Bir daha göster.
Şöyle.
Tamam. Eyvallah.
Şimdi sen afık taklidi yapıyor, Özgür'ü yatırıyor.
Dolaşan afık doktor herhalde ya.
Beyler jeneratörü bitirmeyin. Dakika süre uzasın da para kasak, puan kasak.
Lan oğlum adam geldi. Çık da. Koş dümdüz ha. Koş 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 koş. Geliyor sana geliyor.
Ananı sikeyim. Abi.
Eşek ya, geri zekalı.
Yo yo ölmedim ölmedim ölmedim. Sadece sakin durup cuk verdim. Yani abi. <laughs>
Çukur verdi görüyor musun?
Da
Bana geliyor bana.
Ha sen de patlatamıyorum amına koyayım bitmedi.
abi yok abi yok. Hiç patlatmadım lan. Vallahi hiç patlatmadım ya. Yeni patlattım aman abi.
Hani oğlum jeneratör nerede o zaman?
Öyle dedim patlattım iyi.
Bu adam bunları kovalıyor ya.
Hayır hayır beni kovalıyordu, beni bulamadı. Şu an base'e gitti.
Yeni bitti ya. Sen patlatıyor mu dedin Can, tamam mı?
Hı.
3-4 saniye geldi patlattım ama.
Adam bana gelmiyor herhalde birini kovalıyor çünkü baksana.
Allah o jeneratörü son kim bitirdiyse ona doğru gitti. Benim de bir tane sandık var. Bir tane
Ya ananın
Benim ben ananı sikeyim abla.
neler?
Orospu çocuğu az bir şey yapmış onu da patlatıp attı geriye ya. Lan
run böyle run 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 run.
adam beni görüyor. Aynen.
Ya <sighs> deldik yedik. Özgür. Ben gayrı migan adamdan.
Yanıma gelen bir tane ya, kaşar kim bu ya?
Ne diyorsun lan?
Oo ta sen misin?
Amcık
Doğru bilmişim.
sikerler. Ama bu arada baya...
Adam bende ya. Ben bunu var ya sabaha kadar.
Ananı sikeyim terste çıktı.
Ya senin kafanı...
Ta ama sabahtan beri düzgün şimdi ters.
Abi delilik var delilik.
Abi niye ben deli değildim ama.
Delisin amına.
Hani aptalsın aptal.
Üçünüz de yediniz orada.
Abi sabahtan beri space tutturuyorum, ilk defa ters geldi. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Lan atıyor arada sırada sağa sola atıyor. Düz atıyor, ortada atıyor.
Bizim abla aptal özürlü.
Alanın geri zekalı önünde duruyorum. Tamam.
Ha, şu otobüs şeyi çok iyi. Adam geliyor da otobüsün oradan. Ben otobüse koşabilirsem. Adam sende ta.
Lan şu orospu çocuk patlatıyor mu bilerek de ben anlamadım ki.
Aa, öldü galiba.
İnşallah ölmem.
<laughs>
Ha, otobüs spotuna gir abi.
Özgür.
Atla oradan ha.
Bize geliyor adam.
Oranın.
Ben gördü beni şey oturdum jeneratörü.
Aa vallahi delirtti. Aa MFK beyler.
Ha helal la taya baba. Ayrın amına koyayım.
MFK MFK.
<laughs>
Abi ben bak. Yo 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 yo. Ama lan.
<laughs>
Ya bu jeneratör yapan yok mu?
Abi var ya.
Hepsini ben mi yapacağım amına?
Abi bir tane ben bitirdim de ondan sonra.
Adam afık bıraktı.
Şaka mı bu?
Bir yanına gideyim bakayım ya.
Dur geleyim az şey fener tutayım ona. Dur nerede o?
Abi var ya. He?
Oo canlandı ya, canlandı.
Ay bana taşak mı geçiyor ya?
Oy.
Can.
Ha.
Bir oradan oldu biliyor musun? Afık bıraktı. Bir klavyeye vurdu.
Klavyede direkt monitöre vurdu ama baksana sana vuracağına cana yapıştırdı bir tane.
Ama can helal olsun iyi.
Evet can bu işi biliyor abi.
Özgür o pingim var benim ya. Işınlanıyorum amınam ya.
Peki beyler şimdi cana kim palet şey tutacak, fener tutacak?
Gel. Oo beni gör. Arkamda kırmızı ışık var lan. Orospu çocuğu harbi delirtti ama.
O delirme olunca bazen adam şey vermese bile size atlayamıyorsunuz. Çok değişik bir şey.
Fener mener tutulmuyor. 3 leveli.
Jeneratör çeyrek kaldı da.
Ya anan.
Verdiğim çükü görüyor musun Özgür? Yani bir tane yanan şey var ya.
Bitireyim mi Can?
Bitir bitir dayı bitir ya.
<laughs> Ayı kovalıyor.
Vallahi ya.
Bitirdim o zaman.
Dedim de ben hala ölüyüm.
Bir de bir dakika. Adam şu an ben de ama kör ettim onu çok iyi.
Ta gel la ta birbirimizi iyileştirdik. Nereye gidiyorsun?
Dayı ben kendime gelmem lazım amına. O yanan totem buldum.
Adam ben de ben bunu ağlatacağım biraz. Salın.
Yanan totem buldum Özgür dayandır.
Şaka yapıyorsun. Şu an yanan totemin sırası değil.
Sırası sırası.
Allah'a değil.
Lan tek atıyor olabilir mi? Aptal Özgür. Bir tane vursun bakayım şuna.
O yüzden diyorum gram diye ya.
Allah yok vurdurtmam. Şerefsizim vurdurtmam.
Dur geliyor dayım geliyor. Buna yapıştıracak.
Dayı sen sizde mi? Ben kırıyorum ha.
Ana yedim.
Öldü. Oo.
Özgür neydi?
Arkasına dönecek Can.
Sırası mıydı? Ben kendimi iyileştiriyorum.
Yok gel.
Yatacağım amına. İyileş.
Yani onu kır, çabuk kır onu.
Kırdı onu, kırdı onu.
Kırdım kırdım lan kırdım.
Öyle bir zamanda ki bir saniye önce kırsa ben yaşayacağım.
Ha siktir.
Kapıyı açıp kaçan kim?
Ben değilim.
Yiyelim.
Dayı koşuyorum şu kimse.
Abi nasıl yapacağız şimdi? Can base yedi.
Dayı ben seni kurtaracağım.
Ananı.
Can base yedi. Çok beni iyileştirebiliyor musun 2 saniyede?
Ya şu aptal yüzünden öldük ya.
İyileştiririm iyileştiririm.
Allah'ım aptal, yemin ederim aptal ya.
Abi ben ne yapacağım lan? Ha?
Geri zekalısın amına koyayım.
Lan amcık sen.
Adam belki yarım saattir kovalıyor, bir tane yatmadım, bu salak geldi öldürttü bizi ya. Bu salağı kovaladık ha.
Özgür sende değil mi? Tamam.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
He bu öldü ya. Ne yapıştıracak he? Yapıştırsın bırak, elleme amına. Beni iyileştireceğim. Birbirimizi iyileştirelim.
Bilgen valla şu anda gelirse sıçarız. Asıl sıkıntı orada.
Ne yok buraya gelmiyor dayı. Salağı öldü.
Dayı benimki yarılanmıştı zaten iyileştirme olayı.
Yattı beyinsiz.
Şimdi size geliyor da.
Harbi mi lan?
Yarrak bana geliyor, onu kaldırdı.
Eyvallah iyi ya.
Kapı nerede kapı? Bunu sikeyim. Ölsün aman koyayım. Kapı yok mu? Ne burada?
Yo yo ben
Size geliyor. Size abla beni alacak buradan, kapı benim önümde, ben kayıp gideceğim direkt.
kapı senin mi?
Adam bize geri döndü. Adam bize geri döndü bacım.
Of of, görüyor musun? Alacak geri dönecek. 3 level oldu şimdi ya.
Adam ben de, adam ben. Abla bir vuruş al, abla bir vuruş al. Kitabım sen. Ulan.
Dayı kapı nerede?
Gel la burada gel.
Abi biz kaydık da abla ne kadar piç oynuyor biliyor musun?
Kapı nerede lan?
Burada.
Hay ananı sikeyim dayı doğru lan.
Abi amına koyayım şu ablaya bir uyuz oldu. Can.
Hadi lan. Kaydım böyle. <laughs> Merak etme. Bakalım öyle ne yapıyor. Dayı can da kaymış ha.
<laughs>
Ama Can'ın kayışını izletmen lazımdı ya.
Ki abi gelmedi ya o sırada biliyor musun?
Efsane ya. <laughs>
Neyse güzel diyor en azından.
Oğlum 7'ye düştük, gitgide yara yiyeceğiz ya.
Vallahi. <laughs> Neyse kapatayım ben.